Ağlatan Kitaplar videosunda bu kitap ne alaka? Kalbim çok çok kırıldı. Bunlar olamaz, bunlar yaşanamaz. İsyan ettiğim bir kitap. Tam böyle göğsümün ortasında, kalbimde derin bir yara açmış. Bunları istemiyorum. Böyle herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ailenizin biricik Booktuber'ı geldi. Bugün sizlere başlıktan da anladığınız gibi ağlatan kitaplar önereceğim. Ben ağlamayı seviyorum. Çoğu kitapta da ağlıyorum. Oğlak Burcu duygusuz, sert bir insan gibi gözüksem de gerçekten kitaplarda ve filmlerde en ufak sahnede bile böyle gözyaşlarına boğulan bir insanım. Çok ağladığım için, <laughs> neredeyse her kitapta ağladığım için mutlu bitsin, mutsuz bitsin hiç fark etmez. Böyle direkt duygusala bağlıyorum. En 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 çok ağladığım kitapları önereceğim size ki hani biri de gelip ben bu kitabı okudum ama hiç ağlamadım ya diye yorum atmasın diye <laughs> en çok ağladığım kitapları önereceğim. Yanımda 5 tane kitabım var. Belki bir 6. da var. Onları da önerir miyim bilmiyorum. Ben bu aralar ağlamak istiyorum, gözyaşlarına boğulmak istiyorum diyenler için kitap önerilerime başlıyorum. İlk kitabım, hazır mısınız görmeye? Tam bir ağlama kitabı. Senden Önce Ben. Bu kitabı okumayan kaldı mı bilmiyorum ama illaki vardır. Ya da filmini izlemeyen. Kitabı da filmi de harikadır. Bana bu hayatta en çok sevdiğim film hangisi dediklerinde ben her zaman Senden Önce Ben diyorum. Her izlediğimde ağlarım. Duygusal boşlukta olduğumda ya da böyle kendimi iyi hissetmediğimde, böyle duygusal bir film aradığımda direkt Senden Önce Ben'i açarım. Kaç kere izlediğimi bilmiyorum. Çok çok severim. Kitabı da mükemmel. Kitabını da yıllar yıllar önce okumuştum. Çok sevmiştim. Hatta Senden Sonra Ben diye ayrı bir kitabı daha da vardı. Onu da okumuştum. Bu kitabı okumayan kalmasın. Çok çok seviyorum. Bendeki film özel baskısı. Normalde Pegasus Yayınları'nın kendi ayrı bir kapaklı baskısı da vardı. Aynı zamanda Dex Yayınları'nda da çıktı galiba. Doğan Kitap ya da Dex Pub Moyes'in kitaplarını çıkardı galiba. Şu an hangi yayınında bilmiyorum ama dediğim gibi benimki filme özel baskısı. İkinci el satan sitelerde belki bulabilirsiniz bu baskıyı. Ama bu kitap çok duygusal, çok tatlı bir kitap. Yani sonunda o kadar çok ağladım ki bir kadının mücadelesi, bir adamın hayatı mücadelesi, ikisinin de ayrı ayrı vermiş olduğu savaşlar gerçekten çok çok güzeldi. Bir genç kızımız var. Kendisi yanı yakıla bir iş arıyor. Bir de şöyle şurada görmüş olduğunuz bu beyefendi var ya, bir beyefendi var. Çok zengin, hayatını dolu dolu yaşamış, yapmadığı işte spor, etkinlik hiçbir şey kalmamış.
Yine yaptığı bir spor etkinliğinde sakat kalıyor ve hayatı boyunca tekerlekli sandalyeye mahkum kalıyor. Ve bizim kızımız da bu adamın yanında işe başlıyor. Adamın kişisel ihtiyaçlarını giderecek. İşte gün içinde sabahtan akşama kadar ona bakacak. Çünkü tekerlekli sandalyede olduğu için ve her işini kendisi göremediği için bizim kızımız da ona yardımcı oluyor. Bugüne kadar ona yardıma gelen tüm çalışanlara kötü davranmış bir adam. Çünkü kimse yanında çalışsın istemiyor. Hatta ölmek istiyor. Çünkü tekerlekli sandalyede hayatını devam ettirmenin anlamsız olduğunu düşünüyor ve hayatını sonlandırmak istiyor. Bu yüzden de gelen herkese kötü davranıyor, aşırı zorbacı davranıyor. Kimse çalışmasın yanında diye. Bizim kızımız da paraya ihtiyacı olduğu için ve çalışmak zorunda olduğu için, bir de inatçı bir kız olduğu için asla onun zorbalıklarına boyun eğmiyor. Ay şu an yeniden izleyesim geldi filmi, çok güzel. Neyse hiçbirine boyun eğmiyor. Sürekli işte savaşıyor ve çalıştığı işte kalmaya devam ediyor. Sonra ikisinin duygusal yakınlaşması başlıyor ve her şey ondan sonra mükemmel bir hale geliyor. Çok ağlayacaksınız. Ben çok çok ağladım. Mükemmel bir kitap. Seveceğinize çok inanıyorum. Çok fazla empati yapabileceğiniz şey var. Kitabın sonunda ya neden böyle oldu diye ayaklarınızı yere vurarak neden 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 bunu istemiyorum dediğim anları hatırlıyorum. Siz de öyle olacaksınız. Çok güzel bir kitap. Senden Önce Beni okuyun. Eğer Senden Önce Beni severseniz Senden Sonra Ben kitabını da okuyun. Onu da çok seveceğinize inanıyorum. Kitabı okumam derseniz filmini izleyin. Eminim görmüşsünüzdür kitabı ama bir türlü okumamış, izlemeyenler vardır aranızda. Gelelim önereceğim diğer kitaba. Yeni kitap Pegasus yayınlarından değil, yabancı yayınlarından Erdem Yılı. Ben bu kitapta çok ağladım arkadaşlar ya. Distopik bir kitap, evet okey, ama ben deliler gibi ağladım. Her gördüğümde gözlerim dolar. Kadınların mücadelesini görmek mükemmel bir duygu. Ülkemden, Türkiye'den çok fazla şey gördüm. Kadına şiddetin psikolojik ve fiziksel tüm yanlarını bu kitapta gördüm ve cümleleri o kadar vurucuydu ki bir yazarın bu kadar güzel anlatması nasıl mümkün olabilir? Yani yazarı gerçekten takdir ediyorum. Kadınlara yapılan şiddeti, her konuyu, yani bu dünyada yaşamalarını, var olmalarını istemeyen insanların onları nasıl dışladığını o kadar iyi anlatıyor ki mükemmel bir kitap. Ağlamaktan helak olmuştum. Zaten Erdem Yılı'nı Instagram'da, bütün sosyal medya mecralarında gece gündüz gösteriyorum. Önceki YouTube videolarımda da göstermiştim. Çok seveceğinize inanıyorum. Konusunu zaten bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Bir kasabada, o kasabadan hiçbir şekilde çıkmadan yaşayan insanlar var. Çünkü dışarıdaki dünyanın tehlikeli olduğunu düşünüyorlar. Ama o kasabada yaşayan kızlarımız 16 yaşına geldiğinde içindeki kötülüklerden arınmak ve içindeki sihirden arınmak için kasabanın dışına gönderiliyor. Tehlikeli bir yere gönderiliyor ve oradan sağlam bir şekilde geri dönmelerini bekliyorlar. Bizim ana karakterimiz de 16 yaşında. Oraya gidip ölmeden ya da sağlam bütün parçaları, vücut uzuvlarının hepsi bir arada dönen hiç kimse olmamış bugüne kadar. Erkekleri Kadınların erkeklerin zihnine girerek erkekleri yönettiğini, kötü düşüncelere sebep olduğunu, kötü rüyalar gördüğünü düşündürdükleri için kadınlara bu şekilde davranıyorlar. Genç kızları işte arındırmaya gönderiyorlar falan. Erdem Yılı dedikleri bir yıl işte kızları postalıyorlar ve orada kendi başlarına yaşamalarını bekliyorlar. Savaşma. Resmen Survivor gibi bir hayat var yani orada. Mükemmel bir distopya, mükemmel bir kitap. Kadının kadına, erkeğin kadına yaptığı şiddeti gösteren muazzam bir hikaye. Daha ben böyle 10. sayfasındayım. Direkt ağlamaya başladım. Gözlerim dolmaya başladı. Böyle 100. sayfaya falan geldim. Sinir krizleri geçireceğim. Neden böyle oluyor falan diye ağlayacağım. Son sayfalarda zaten çırpındım yani bunlar olmasın falan diye. Ama her şey mükemmeldi. Her şey yazarımızın anlattığı gibiydi. Bu hayatta, kadınların yaşadığı bu hayatta böyle genç kızlarımızın kesinlikle okuması gereken bir kitap. Kadın erkek demeden herkes okusun tabii ki de ama genç kızlarımız kesinlikle okumalı. Çok ağlayacağınıza inanıyorum. Ben çok ağladım. Çok duygulandım. Çok gerçek, hayatın içinden bir kitaptı. Sizlere de kesinlikle tavsiye ederim. Sena Nur Işık ve Ağlamak denilince akla gelen bir kitap. Tahran'ın Damları. Bunu eskiden çok önerirdim. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Gece gündüz her yerde size Tahran'ın Damları'nı gösteriyordum. Mükemmel bir kitap. Çok çok ağladığım bir kitap. Sizin de seveceğinize inanıyorum. Hala okumayan kaldıysa, ben kaç kere önerdim, ısrarla almayan kaldıysa, kapağına göre yargıladıysanız kesinlikle kitabı alın ve okuyun. Dediğim gibi bu kitabı yıllar yıllar önce okumuştum ve kaybetmiştim. Kitabın başına çok kötü şeyler gelmişti. Şu an anlatmayacağım. Çok sinirleniyorum o olaylar aklıma gelince. Neyse, sonra kitabı ben tekrardan satın aldım. Altını çizdiğim yerler maalesef yok. O kadar çok seviyorum ki bu kitabı. Yine de tekrardan almıştım ve altını çizdiğim yerler dediğim gibi yok. İran'ın başkentine geçiyor. Yazarımız aslında İran kültürünü, İran'da yaşayan insanların nasıl bir hayat yaşadığını bizlere göstermek için bu kitabı yazmış bir yandan. İki tane arkadaş var, Paşa ve Ahmet adında. Paşa ve Ahmet tüm yazını böyle Tahran'da bir damın üzerinde, damları dediğim dam yani bildiğin çatı, çatının üzerinde geçirip oradan insanları izleyerek tatlı bir hayat yaşamaya çalışıyorlar. Ama İran'da bir anda bir rejim başlıyor ve bu rejimin aslında onların görmediği, yani çocukların ülkede olanları görmedikleri bir kısmı gösteriyor. Ve hayata böyle farklı bir bakış açısına bakmaya başlıyor. Başlarına bayağı bir olay geliyor. Arkadaşı Ahmet'in aşık olduğu bir kız var. O kızla yaşadıkları falan. Mükemmel bir kitap. İran kültürüyle tanışmak isterseniz oradaki kültürü, Pers kültürü diyorlar galiba. Yanlış söylemiyorumdur inşallah. O kültürle tanışmak ve farklı bir kitap okumak isterseniz ve deliler gibi ağlamak istiyorum, çok ağlayacağım diyorsanız kesinlikle bu kitabı okuyun. Paşa'nın ve Ahmet'in sizle olan arkadaşlığı çok güzel olacak. Gerçekten yazar böyle çok gerçekçi anlatmış. Sanki İran sokaklarında dolanıyormuş, Paşa ve Ahmet'le beraber geziyormuş, o damın üzerinde olanları görüyormuş gibi hissetmiştim.
Çok güzel bir kitap. Anlatım dili, betimlemesi mükemmel. Deliler gibi ağlayacaksınız. Ben çok çok ağladım. Çok seveceğinize inanıyorum. Kesinlikle Tahran'ın Damları'nı okuyun. Şimdi size fantastik bir serinin 3. kitabını göstereceğim. Ağlatan kitaplar videosunda bu kitap ne alaka diyecek insanları düşünüyorum. Vardır. Yani olacaktır. Ama ben yine de göstermek istiyorum. Marie Lu'nun Genç Elitler serisinin 3. kitabı olan Gece Yıldızı. Bu kitabın sonu mutlu mu mutsuz mu bitiyordu bilemem. Aslında ikisi de aynı anda. Çünkü çok güzel şeyler oluyordu ama kötü şeyler de oluyordu. Ne mutlu ne mutsuz diyemem. Ama o kadar çok ağladım ki son 100-150 sayfada dedim ki hayır. Bunlar olamaz, bunlar yaşanamaz, bunları istemiyorum. Böyle ayaklarımı yere vura vura isyan ettiğim bir kitap. O kadar çok ağladım ki videoda da bu kitabın olmasını istedim. Çünkü çok duygulandığım fantastik serilerden biri. Genç Elitler serisini çok çok seviyorum. Mary Lou'yu çok seviyorum. Genç Elitler serisi adında bu seriyi direkt anlattım. Ayrı bir videom var, onu izleyebilirsiniz. Ya da eski videolarımda sıkça zaten bu kitabın yorumunu görürsünüz. Ağlatan kitaplar deyince aklıma hep Gece Yıldızı geliyor. Çünkü tam böyle göğsümün ortasında, kalbimde derin bir yara açmış ve hayır istemiyorum bu olmasın diye çığlıklar attığım bir kitap. Genç Elitler serisini hala okumadıysanız okuyabileceğiniz en güzel fantastik serilerden biri. Ben çok büyük bir keyifle okudum. Sizlerin de severek okuyacağını düşünüyorum. Vermek istediğim diğer bir kitap Kiraz Ağacı ile Aramızdaki Mesafe. Bu kitapta deliler gibi ağladım. Okuyan herkesin de ağladığını düşünüyorum. Kitabın bu arada imzalı, yazar yurt dışından gelmişti. Onu fark ettim. Tekrardan ağlayacağım. Çok çok güzeldi. Şimdi bu kitaptan size nasıl bahsedeyim? Bir küçük kızımız var. Ortaokula gidiyor. Bir görme hastalığı var doğuştan. Zamanla görme yetinizi kaybediyorsunuz. Bu bir hastalık. Aynısı yazarımıza da var. Nasıl diyeyim size? Gözünüz bir numarayla başlıyor. 2 oluyor, 3 oluyor, 4 oluyor, 5 oluyor. Gittikçe yükseliyor. Bir gün geldiğinde gözünüzün tamamen kör olacağını biliyorsunuz. Tamamıyla böyle görmeyeceksiniz ve her şey siyaha bulanacak. Bunu biliyorsunuz. Tamamıyla kör olarak doğmak bir yana, sonradan kör olmak gerçekten herhalde en zor şeylerden biri. Bu karakterimiz ortaokula giden bir kızımız. Evden okula giderken okulundaki kiraz ağacı ile arasındaki mesafeyi hesaplıyor. Her gün giderken gözleri kapalı bir şekilde ya da gözleri açık bir şekilde fark etmez. Adımlarını sayıyor ve kiraz ağacı ile arasındaki mesafeye bakıyor ve bir gün gözünün kör olacağı o zamanı bekliyor. Bununla yaşayan küçük bir çocuğun hikayesi. Düşünsenize, uyanıyorsunuz bir gün sabah ve diyorsunuz ki acaba bu sabah görebilecek miyim? Açıyorsunuz, görüyorsunuz. Tamam, sıkıntı yok. Ertesi gün oluyor, yine yatıyorsunuz, uyuyorsunuz. Uyanıyorsunuz, gözünüzü açmaya korkuyorsunuz. Bugün de kör oldum mu acaba, olmadım mı? Tamamen görme yetimi kaybettim mi, etmedim mi? Bunun korkusuyla bir çocuk nasıl yaşar? Bir çocuk bununla nasıl baş eder? Yani hayatımda bu kadar empati yaptım, bu kadar ağladım, bu kadar duygulandım bir kitap daha olmamıştır.
Çok güzeldi. Kalbim çok çok kırıldı. Mükemmel bir kitaptı. Kesinlikle herkesin okuması gerektiğini düşünüyorum. Ve ağlatan kitapların ilk videosunda önereceğim son kitap Kristin Hannah. Bir ağlatan kitaplar videosu çekilip Kristin Hannah nasıl gösterilmez? Yani kadın resmen duygu selini yaşatan bir insan. Kristin Hannah denilince akla zaten direkt gözyaşı, ağlamak, sel falan geliyor. <laughs> Çünkü okuyup ağlamama ihtimaliniz yok. Çok çok güzel bir yazar. Çok seviyorum. Tüm kitaplarını okumadım. Ben de bir 7-8 kitabı var. 2-3 tanesini falan okumuşumdur. Bülbül de çok sevdiğim kitaplardan biri. İki tane kız kardeşimiz var. Bu iki kız kardeşten biri savaşta düşmana teslim olmayı, biri de düşmana teslim olmamayı ve savaşmayı seçiyor. Savaşta kadınlar askerler gibi elinde silah tutup savaşamadığı için muhbirlik yapmaya karar veriyor. Zaten lakabı da Bülbül oluyor ve ana karakterlerimizden birinin savaşta bülbül olup, bir muhbir olup savaş bilgilerini taşıyıp savaşı kendi ülkesine kazandırmaya çalışmasını, diğer tarafta bir kız kardeşin ise, aynı kişinin kardeşinin ise konuşamadım bir anda, düşmana teslim olup düşmanla aynı evde yaşamaya başlamasını anlatıyor. Aslında İkisi de bence çok çok zor. Hem savaşmak hem teslim olmak. İkisi de duygusal anlamda aşırı zordu ve ikisini de ayrı ayrı yazar o kadar güzel anlatmıştı ki mükemmel bir kitaptı. Ben böyle ağlamaktan helak oldum. Çok çok duygulandım. Zaten savaş kitaplarında nedense çok fazla savaş kitabı da okudum bu arada. Çok duygulanıyorum. Mesela Bronz Atlı serisinde de Rusya'da savaş vardı. Onda da çok ağladım ama Bronz Atlı'yı size çok gösterdiğim için bu videoyu şu anda dahil etmedim. Aynı o tarzda böyle tarihi savaş kitaplarına bayılıyorum. Özellikle içinde aşk falan geçiyorsa daha çok seviyorum. Tabi bu kitapta çok fazla böyle aşk yoktu. İki kız kardeşin hikayesiydi ama çok ağlayacaksınız. Böyle gözyaşlarınızı tutamayacaksınız. Bayılacaksınız. Çok seveceğinize inanıyorum. Kristin Hannah okuyup ağlamayan insan yoktur diye düşünüyorum ya. Hannah bu işi çok iyi yapıyor. Evet, bugünlük bu videoda önereceğim kitaplar bu kadardı. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Hemen poz veriyorum. <laughs> Ekran görüntüsü alıp kitaplara bakabilirsiniz. Dediğim gibi bu 5-6 kitapta çok duygusal, çok duygulandığım ve çok sevdiğim kitaplar. Konu, karakter ve her anlamda başarılı kitaplar. Her birini okuduğunuzda sanki bir kardeşinizi, sevdiğiniz bir adamı ya da böyle çok yakın hissettiğiniz karakterler olacak. Demek istediğim buydu. Seveceğinize de inanıyorum. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız, ağlatan kitapları daha fazla görmek istiyorsanız lütfen videomu beğenip yorum bırakmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ailenizin biricik booktuber'ı artık gidiyor. Sizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.